Bir kutu sakız versene. Neydi ya?
Arkadaş başlıyoruz yine ya.
Neydi ya? Neydi?
Ben size söyleyeyim istiyorsanız fazla zorlanmayın.
Yok yok. Kendim bulmazsam kafayı yerim.
İpucu vereyim hanımefendi.
Yok, kendim bulacağım, şimdi bulacağım.
Hanımefendi, ben Ahmet Kural. Gazi dizisinde bin on dört bölüm başrol oynadım.
Onu biliyorum Ahmetciğim. Ben parfümünü soruyorum. Nedir bu parfüm? En sevdiğim erkek parfümü budur da.
Sen parfümü mü soruyorsun ya? Gel kokla bakayım o zaman, bir şey yap gel. Al. Kokla. Buyurun. Ben size içecek bir şeyler hazırlayayım.
Yatak odası ne tarafta?
Yukarıda.
İyi, ben oradayım.
Tamam. Ee, şimdi benim bazı doktor problemlerim olduğu için bir süre ara verdim ben. Ne oluyor ya?
Bugün yasak yok Ahmet. Birbirimizin olacağız.
Tabii tabii olalım ya. Olalım vallahi. Olur hanımefendi, niye olmasın?
Aa, hanımefendi yok artık Ahmet. Şu andan itibaren bana kısrağım diyeceksin.
Kısrağım.
Boynumu öp.
Öpeyim, ne olacak ya?
Dur dur. Önce elimi tut. Ne? <laughs> Kısrağım de bana çabuk.
Kısrağım.
Kişne.
Ha?
Kişne.
Ya, ya ama hanımefendiciğim ne yaptınız ya?
Ne yaptınız bana? Kısrağım de.
Ne yaptınız kısrağım ya?
Al bunu yırt.
Ha?
Yırt. Şimdi dik.
Af buyur.
Dik onu Ahmet. Dik o gömleği.
Ama ben anlamam ki dikişten.
Sen dikene kadar burada bekleyeceğim. Git gömleği dik getir. Sonra da kafana geçir. İşte ondan sonra Ahmet, birbirimizin olacağız.
Hemen diktirip geliyorum.
Oo Ahmet kalkmış, gayle benzemişsin.
Salih abi, çok zor durumdayım. Annen evde mi? Müsait mi?
Annem var. Ne biçim soru lan öyle?
İçki dikiş var mı abi sende, ne olursun gözünün çapağını yiyeyim ya.
Yok. Oğlum kim yırttı lan üstünü başını? O ne? Gömlek. Ver bakayım. Ha, kadın gömleği lan bu. Ama içinde kadın yok. Kadın nerede? Sen mi giyiyorsun onu?
Ben niye giyeyim abi ya?
Kadın giymiş hakikaten. Hayır hadi yırttın.
Neyi yırttın abi sen benim...
Ha, ben otuz yaşlarda. bir yetmiş sekiz boylarında. Ha, Interland'ında kayısı kokusu var. Demek ki Malatyalı. Ha, çok kaliteli, çok güzel. Süt, Türk. Sen niye ağlıyorsun lan?
Ağlamıyorum Salih abi. Kadın sağ tarafıma vurdu, sol gözümden yaş akıyor. Kurban olduğum, ne olursun yardım et. Çok zor durumdayım Salih abi.
Vay kardeşim benim ya. He, Doktor Kimball da geliyor. Kaçak.
Ferideciğim ne haber ya? Ne yapıyorsun? Ne işin var burada? Hayırdır?
Ahmetciğim ben şu yırtık kadın gömleğini bir alabilir miyim?
Ya bir dur Salih abi ya. Hayırdır?
Oğlum arıyorum seni kaç gündür açmıyorsun telefonlarını. Merak ettim bir şey oldu sandım. Bu ne hal?
Ee, önemli bir şey yok ya işte deneyler, elektrik, kısraklar aynı şeyler yani.
Ha.
Hayırdır sen ne yapıyorsun burada?
Ya senin şu amca var ya Ahmet.
Hı, e?
Bonibon'la intihar etmeye çalıştı yine.
O ne boy ne lan?
Diyabeti varmış. Eşi de hastanede şimdi.
Evet.
Bana bak, e, şey, bunlar ne kadar hastanede kalacaklar, ne kadar tutalım?
Ha sen onun için geldin buraya. Ya ben de sandım ki.
Ahmet, dikemedin mi hala bir gömleği?
Dikeceğim.
Sırt lan!
Ya Salih abi dur bir ya. Feride açıklayabilirim kurban olduğum.
Şimdi anladım senin niye telefonlara çıkmadığını. Söylesene oğlum ya.
Kızmadın mı ya?
Yo niye kızayım? Hatta sevindim bile. Ben de diyordum Ahmet'in yanında niye birileri yok.
Ha öyle mi? O zaman ben bir yukarı çıkayım ya. Ha? Müsait bir zamanda görüşürüz artık. Hadi.
Görüşürüz görüşürüz. Sen bak keyfine canım benim. Ee, yalnız Ahmet, e, bu gece de bunlar hastanede kalsın ama ara beni tamam mı?
Tabii tabii. Ben bir yukarı çıkıyorum ha.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi.
Geliyorum kısrağım. İnneni ipliğini hazırla. Geliyorum.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar